Artist. <laughs> küfür etmeyi de biliyor. Aa bak bir de bu video var geçen gün şeyin yayınında ha, gördüm. Vallahi bu teyzeyi izlemi izlediniz bilmiyorum ama bu nasıl bir muhabbet ben anlamadım ya. Şunu bir dinleyin oğlum. Pahalı ama alan altın almayın bekar Sen kalsın. Sen aldın mı? Hiç <laughs> almadım. Dinle, dinle, Hiç uğraşamam onunla. Pahalı onun be. için. Var mı? Yok, olsa var derim yalanı istemem, yalan konuşan da sevmem. Dolar var. 95 yaşındayım, emanetiniz satayım. E maşallah. Bir elimde <laughs> bir şikayetim yok. Boyum küçük maşallah. göstermiyor. Aman. <laughs> Allah günahını satmışsın. Ne güzel Aman acını satma bu bekar kalır Yazık. günah <laughs> <laughs> Evet, boyum küçük göstermiyor. Maşallah. Çok utanç verici yazmış biri. Amına koyayım, bir şeyden de eğlenin lan. Ya vur gitsin ya ne bu ya. Çok utanç verici. Ya bir siktir git amına koyayım. Gül ya. Yürürüm anasını satayım hiç ara Al ben, ben sana ben. şimdi göstereceğim. Biraz daha izle utanç verici göreceksin Çok şimdi. merak ediyorum bu gençin niye başlıyor. Ne yedi ne içti. Evet. Dedim beni ısırmayın ben yedim. Hapır küpür arap şükür. Söverim de. <laughs> Cevarım <laughs> <de> çok. <laughs> amına koyduk <pıttık. gülüyor> Telefonu çekmeye kalmadı amına koyayım. Çekin kız. Abla bozdu bir anda. Abla bir anda bozdu bak. Sen. Dur amına koydum. Dokuz ayar küçük kodunu dinle. <laughs> Kadına da gülüyor. Amları kalkacak orada. Dice sikir mi kalkmıyor? <laughs> abla. <laughs> Bu arada artık, utanç verici moduna geçmeye başladı. <laughs> kızlar kızlar puttikleri sızlar. Boyum küçük gösterme anasını satayım. Anacını satmam bu bıcı bekar karar 31'e devam. <laughs> Gülmesi var ya ben geçerim onu gülmekten yana. Dur bakalım abla. Ne? ne yan yattı? Yan yattı çamura battı. <laughs> amına koydum çatla. Sağ kulağını <laughs> sikeyim. ya bu fake mi amına koyayım ya? Bu sahte mi bu? Seslendirme olabilir mi bu ya? Maske de var ağzında okuyamıyorum. <laughs> Ne yan yattı? Yan yattı, çamura battı. Amına kodumu çatla, sağ kulağını sikeyim. Çok ateşli oluyor yaşla nedense. Vallahi ateşli oluyor. Vurdukça vuracağı geliyor, vurdukça vuracağı geliyor. Çın amcık ağzı, dik dur. Çok mu yamulmuşsun amcık. <laughs> Şimdi işeyeceksin oraya şey amcık Sen kesinlikle üstüne işerim ben. Şimdi ben dikkat et, kaçma böyle beri gel, karşıma gel. Gel, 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 bana gel. Ne bana varsa gel. demişler. Bundan sonra bana kimse çok küfür ediyorsun demesin kardeşim. Yaşlılarda var, Seksi yaşlılarda var. Bak kaçmayacak. <laughs> üstüne oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir. Eyvah ha, eyvah. hadi söyle bir. Niçin böyle duruyorsun? ben, ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah. Bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturduğu gibini günah tokma. <laughs> ne belinden hayır ne deliğinden hayır kalmış. Yere <laughs> amına koydum bombası. Yemiş de sıçmamış. <laughs> Bu kadar güçlü. Getir ama amına koydum da benim hadi, hadi herkese alın. <laughs> Ben hayatımda böyle muhabbet dinlemedim. <laughs> ya dünyanın en epik muhabbeti bu ya. Yaşlılarda var. Seksi yaşlılarda <laughs> Ya bir siktirin gidin ya ne olur ya. Bunu biri bana bunu montaj desin ne olur. Of. Ruh halimiz nasıl değişti ya. <laughs> bir dakika dur ben bunu sorgulayacağım. Discord. <laughs> mo mo montaj mı lan bu? Yok, Yok abi, Yok abi gerçek bu. <laughs> Gerçektir abi o ya. Sövüyor reis. O abla kesin tehir de aynı sanıyor. Çok komik oluyorlar. <laughs> evet evet ya dümdüz girdi. Şimdi oturduğun zaman kalkmayacaksın. Ağır gelir. Eyvah eyvah. Ha, hadi söyle bir. Niçin böyle duruyorsun? Ben, ben arabaya yaslanıyorum. Bak evvel Allah. Bak nasıl duruyor. Tam yarağın üstüne oturduğu gibi günah sokma. <laughs> ne beli. Beni günah sokma diyor. ne deliğinden hayır, ne deliğinden hayır kalmış. Yürü hemen koydum bombası. <laughs> Yemiş de sıçmamış. Bu kadar Allah Allah. Millet maske takıp anonim olunca iç dünyasını dışa vurmaya başladı demişler. Sıra bizde. Bu yaşlılık nereye gidiyor? Kızlar kızlar pıttıklar sızlar. Boy, boyu küçük olduğu için yaşını göstermeyen köpürmez <laughs> teyze. <laughs> Küfürlü konuşuyorlar ama komik ya. Komik abi yani. Buna komik değil diyen yani, de kusura bakmasın. Ya, ya, ne yapıyorsunuz lan? İyi Ya, abi, İçiniz kıyıldı değil mi? Bunun üzerine bir genk bir akar diyor. <gülüyor> <gülüyor> Bu arada bunun üzerine genk bir harbi akar ya. Abi ben yine kaptırdım gittim. Bıraksam ben bir bir saat daha izlerdim öyle videolar da adamı mahvediyor. İçim bayıldı ya.